Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Little Son diye bir oyun oynayacağız. Bugün düştüm, bir geçmiş alışverişi alayım. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi hangi ülkeyi seçelim? Türk. Tabii ki de Türk. Çünkü Türk işi koyuyor işi. Oyun satın al. Bu oyun mu? Aa, bu gerçek oyun mu? Bir ara alayım ben bunu. Seçeneklerde. Tamam bunlar. Tamam, yeni oyuna başlayalım. 1940 İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kaşıp kavuruyor. İkinci Dünya Savaşı sona erdi, Norveç özgürlüğüne kavuştu, tüm ulus kutlama yapıyor. 5 yıl süren işgalden sonra Nazi işgali biz işleri temizlenebilir. 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Hı. Şimdi bu mu bu mu? Bence bu. Göbekli. 1955. Ha, şimdi şöyle alalım. Eve geldim. Evet, hoş bulduk. Merhaba Liv ile. Selam Kiloş. Liv sana iyi davrandı mı? Geç oluyor. Hadi sen yatmaya yıllayalım. Ne geçiyor? Benim en iyi arkadaşım. Ay kayıpetisi görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koyduk. Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu işten sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Değil. Evet, doğru konuşmuyordu. Tamam. Ah, sıçtı. Anlaşı görüyorduk. Ha, bir yaş şey battı. Zaman birimi. Şimdi açabilir miyim? Çok güçlü olacağım. Ah tamam, sen öyle diyorsan.
Şimdi buraya gelelim. Yeni mektup. Yeni mektup. Mektup yerle açmak için zarfa başım bu zamana mal olmaz. Mahalle konseyi. Çiçeklerden çiçek yiyen Türkiye'nin şabini artık onu içeride tutmasını talep ediyor. Tamam. Banyo küveti. <clears throat> Bir bakalım. Şimdi şöyle yıkayalım. Bop bop alır. Diyor yap. <laughs> Şöyle oh güzelce yıkadık şaşlışım bak. Tamam. Yemek vakti geldi mi? Tamam. Gel senle yemek yemeye. Uşak geliyor. Uşak geliyor, uşak geliyor, uşak geldi. Nom nom. Alabilir miyim lütfen? Al. Kıtır kıtır. Şimdi artık geçti günü. Geç oldu. Güneş bile yatağına git. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Tamam. Hadi iyi geceler sana Claire. Ya büyüme büyüme. Ben istemem büyümek. Sen de güzel hediyeler alacaksın. Evet. Tamam hadi uyuyalım şimdi. Tamam. Heh, iyi geceler. Çalışma odası. Sen uyudun, ben çalışma odasına gideyim. Okuma. Bakalım bu neymiş. Böyle bir şey çıktı. Kapat. Şimdi uyuyor mu bu? Ne dedi o ya bu işte. Günün bitimi hazır olunca kadar şu yatak odasına gidip ben ışığı kapatmak için lambaya dokunun. Kaydediliyor. 17 Ağustos Cuma 18 Cumartesi Ağustos. Günaydın. Chloe şehirli kayak uyandı. Banyo lavabo başına gidin, bu hırslı ve zamanla mal olmaz. Oğlum bak mal diyor ya. Neyse.
Ne hadi bak. Bu güzel, hadi hadi. Şimdi sana yemek yedelim. Bir ekmekten ye. Bir tane de bu. Uşak geliyor. Hap. Ben bir markete gideceğim. İki kere tıklayınca markete gidiyoruz değil mi? Değil mi? Diyeceğim. He, banyo yapacağım. Sana şöyle yapacağız. Tamam. Nefesi kesilerek bugün benim doğum günüm günü. Bütün gece caz uyudum. Artık 7 yaşındayım. Farklı görünüyor muyum? Evet, büyüdüm. Lan tamam hadi ya. Tamam. Şuradan doğum günüm kutlu olsun hadi. Orada olamadığı için üzgünüm. Okulun başlamıştan işe ışıkla bekleyin. Böylece her gün takılabileceğim bir tane arkadaşım not dün bir tiyole dokundum. Bak. Dibden mektup nefes kesilerek. Tiyol. Biliyorum anlamını da şeyim. Aç hadi tamam. Doğum günü çocuğu için bir tabii ki belki biraz sonra hayır şimdi amaç kılıyoruz. Bak tek başıma oynayınca ağlam. Bir yaş sonra dedik. Tek başıma dedim. Bunu yapabilirsin.
Yunan için onun için pasta yaptığını söyledi. Tamam, pastayı. Be, lahana sevmiyor mu ben? Allah Allah. Tamam hadi gel lahana yiyelim. Lahana diyorum ya, pasta yiyelim. Bak işte alışveriş. Bundan aldık. Bundan da aldık bir tane. İki tane pardon. Toplam 335 liramış oldu. Ben şimdi şu büyük yetişini oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğimin tamamı ıslak. Ve yatak odası. Şey neden bu yatak odası? Tamam olmuş. Gel canım şey giy, şunu giy diyelim. Bir dahaki sefer artık alıyor. Ha, çok güzel. Geldi evet. Hadi gel yapalım. Başlamayacağım. Neredeydi bu? Bu yaşı mıydı? Yok. Bu yaşı mıydı? Bu yaşıydı. Hadi bismillah. Bak pasta yaptık. Ne güzel oluyor değil mi? Al. Evet. Bugün doğum günün evet. Doğum gününe hiç kimse gelmedi mi? Neyse. Sana yemek hediyelim. Aç bakalım ağzını bakalım. Tamam hadi hadi. Seninki yediğim en iyi pasta diyor. Evet. Ne olduğunu merak ediyorum. Aç bakalım. Evet, yeşil kalemle ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Hadi şimdi bunları deneyelim. Seçimin renkleri yardımcı olabilirsin. Odama gidip yeşil seçebiliriz. Hadi gidelim.
Bu eğlenceli yeni kalemlerimi çok sevdim. Hocam ama. İyi geceler bakalım. Tamam arkadaşlar, burada bitsin bu şey video. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.